Arkadaşlar herkese merhaba. Sizi kanalımda gördüğüme sevindim. Bugün yeni bir videomuz var. Keltner kanal göstergesini kullanarak işlem yapacağız. Bu yüzden rahatça oturun. Video ilginizi çekecektir, garanti ederim. Ve sonuna kadar izleyin. Her neyse, başlayalım. Bakmak. Burada hemen Keltner kanal göstergesini ayarladım. Burada aşağıdaki ayarlara sahibiz. on üçüncü periyot, yirminci periyot A T R ve iki de çok oyunculu. Renk ayarları ilginizi çekiyorsa bunlar aşağıdaki gibidir. Bütün bunları buraya sakladım ve şimdi sizinle çalışmaya başlayacağız. Şimdi diyelim ki bu grafikte size bugün sinyalleri nasıl alacağımızı anlatacağım. Bakmak. Ne zaman yeni zirvelere ya da yeni diplere ulaşsak, geri dönüşler yaşadık. Her zaman. Ayrıca bir sonraki hareketli ortalamayı geçerken trendlerde değişiklikler gözlemledik. Yani eğer kesişme yukarıdan aşağıya doğru olursa trendimiz aşağı doğru devam eder. Eğer aşağıdan yukarıya doğru bir kesişim varsa trend yukarı doğru gidiyor demektir. Yani burada üç durumda sizden sinyal alabiliriz. Bu nedenle şimdi tüm bunları test edeceğiz ve ilk döviz çiftini bulalım. Yani arkadaşlar, uzağa gitmemize gerek yoktu. İlk durumu hemen görüyorum. Burada son kullanma süresini sizinle birlikte ayarlayacağız. Bir buçuk dakikaya ayarladık. Bu, bu strateji için en uygun zaman olacaktır. Ve şimdi bu varlık üzerinde ilk aşağı yönlü işlemi başlatacağız. Yani bakın durum şu şekilde. Benzer iki durumumuz vardı. Grafiğimizdeki trend aşağı yönlü. Maksimum seviyeye ulaşıldı. Ve bir geri dönüş meydana gelir. Yani burada da sadece bir geri dönüş bekliyoruz. O yüzden açtık ve sonuca baktık. Yani arkadaşlar, anlaşma olumlu bir şekilde sonuçlanıyor. Dediğim gibi, burada bir buçuk dakika oldukça ideal olacaktır. Çünkü bakın, şimdi sizinle bu noktada açıldık ve bir süredir fiyatımız da arttı. Yani fiyatta nasıl bir spread olduğunu görüyoruz. Ve bu hareketten bir sonraki hareketimiz var, mumumuz zaten kırmızı, ikincisi de kırmızı ama dalgalanma vardı. Ve biz bunu bir buçuk dakikaya ayarladık. Bu süre fiyatın bu grafikteki maksimumda tam bir tersine dönüş yapması için yeterliydi. Yani bir sonraki işlem tutarı doksan altı dolar oluyor. Bir sonraki varlığa geçelim. İşte arkadaşlar, biz bu varlıkla çalışıyoruz. Burada hemen bir satış pozisyonu açacağım. Bakın, yüksekte üst Keltner kanalından bir geri dönüş var. Daha sonra fiyat hareketli ortalamayı geçer. Bu trendin devam edeceği anlamına geliyor ve biz sadece bu trendin devamı için açılıyoruz.
doksan altı dolardan açtık ve sonucu bekliyoruz. Yani arkadaşlar, ikinci sinyal, ikinci artı. Grafikteki trend devam etti. Sadece yüzde yüz çalıştık. Daha sonra tutarı yüz altmış yedi dolar olarak ayarlayıp bir sonraki varlığa geçiyoruz. Yani arkadaşlar, bu varlıkla çalışıyoruz. İngiliz sterlini, Avustralya doları, satın alma pozisyonu. Durumu gördükten sonra hemen sizinle çalışıyoruz. Burada alt Keltner kanalına dokunduğumuzu, bir tersine dönüş gerçekleştiğini ve bu geri dönüşte basitçe devama açıldığımızı görüyoruz. Yani buradaki mantık olabildiğince basit, genel olarak hiçbir şeyi analiz etmiyoruz. Sadece dokunuşu görüyoruz ve ters yönde açıyoruz, sonucu bekliyoruz. Yani arkadaşlar bu da bir artı. Gördüğünüz gibi trendimiz devam ediyor. Ayrıca hareketli ortalamamız da aşıldı. Yani burada sadece yüzde yüz çalıştık. Artık bakiyemizde üç yüz yirmi dolar olacak. Bu tutarı bir sonraki anlaşmaya koyacağız ve bir sonraki varlığa geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yeniden çalışıyoruz. Benzer bir durumla burada maksimumda bir tersine dönüş yaşadık. Hareketli ortalamanın da kesişimi vardı. Burada aşağı yönlü trendin devamı için üç yüz yirmi ı açıp sonucu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, anlaşma bir artı daha, trend devam etti. Yine yüzde yüz çalıştık, tutarı altı yüz on beş dolar olarak belirledik ve bir sonraki varlığa geçtik. Arkadaşlar, bu varlıkla Euro Japon yeni ile çalışıyoruz. Buradaki pozisyon satılıktır. Yükseklerde üst Keltner kanalından bir geri dönüş var. Sonrasında fiyat hareketli ortalamayı geçiyor ve bu nedenle devama açılıyoruz. Açtık ve sonucu bekliyoruz. Arkadaşlar, elimizdeki anlaşma şu şekilde. Artık bakiyemizde bin yüz seksen dolar olacak. Bugün büyük karlarımız ve harika bir ticaret stratejimiz var. Hiçbir sorun yaşamadan sizlerle geri dönüşe açıldık ve büyük paralar kazanmayı başardık. Burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese teşekkürler. Tekrar görüşürüz.